Arkadaşlar merhabalar. Sizlere biraz borsa hakkında konuşmak istiyorum. Kritik bir sınırın eşiğine dayandı. Bakın şurayı görüyorsunuz. Trend destek bölgesine adeta yapıştı. Eğer burayı kırarsa lütfen ama lütfen günlük alsatta yapıyorsanız özellikle uzak durun. Burası kaçtan geçmekte? 1950 bölgesinden geçmekte. Eğer 1950 aşağısında kalıyorsa günlük kapanışlarda dikkat edin arkadaşlar, ilk olarak gelmek isteyeceği nokta 1880 bölgeleri olacaktır. Eğer buradaki destek bölgesine tutunamazsa da kendisini 1779 bölgesine doğru atmak isteyecektir. Ama yok, 1950'nin üstünde kapanışlar yapmaya devam ediyorsa hala bir nebze de olsa kendisinin yukarıya atma şansı var. Özellikle çıkışların gelmesini istiyorsak biz borsamızda tam şuranın üstünde ilk olarak kapanışlar yapması lazım. 2050'nin üstünde, 2050'nin üstünde kalıcı olması lazım. 2050'ye geldiğinde bakın üst üste 3 gün bu bölgeye geldiğinde satışlarla karşılaşmış. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu videoda da sizlere aktaracağım önemli bilgiler bunlar olacaktı. Videoyu da yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.